Herkese merhaba. Karşımda OPPO A5 Pro var ve size gece ışığı ya da göz konforu modunu nasıl etkinleştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarları açarak başlayalım ve burada ekran ve parlaklık seçeneğini bulmak için aşağı kaydırmamız gerekiyor. Dokunalım. Şimdi aşağı kaydırıp göz konforu ve uyku seçeneğini bulmamız gerekiyor ve bu göz korumasına odaklanalım. Sadece anahtara dokunarak açabilirsiniz ya da ve ekranın biraz sarımsı ya da kehribar rengine döndüğünü görebilirsiniz. Bu mavi ışığı filtrelemek içindir. Ayrıca bu özelliğin yoğunluğunu anahtarı kullanarak ya da sola kaydırarak değiştirebilirsiniz. Sola kaydırarak daha soğuk, sağa kaydırarak ise daha sıcak yapabilirsiniz. Ayrıca bu özelliği zamanlayabilirsiniz. Sadece üzerine dokunuyorum, bu anahtara dokunuyorum ve başlangıç ile bitiş saatini özgürce seçebiliyorsunuz. Cihazınız da buna göre göz konforu modunu uygulayacaktır. Ya da ekran efektlerini de değiştirebilirsiniz. Yani renkleri gösterebilirsiniz. Tabii ki bunlar göz konforu modundan etkilenecek ya da her şeyi siyah beyaz şekilde görüntüleyebilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Pekala, yani temel olarak nasıl çalıştığı bu şekilde ve bu seçeneğe çok daha hızlı erişmek isterseniz üst çubuğu aşağı çekmeniz yeterli. Şimdi tamamen aşağı çekelim ve göz konforu simgesini bulalım. Açmak için üzerine dokunun, kapatmak için tekrar dokunun. Pekala, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.